Bu tarafa doğru bir...
Efendim hemen merhabalar diyelim. Eski partnerler buluştu ve selamlaştı diyelim.
Merhabalar. Evet, biraz önce karşılaştık.
Neler söyleyeceksiniz? Bugün İsmail Bey'in üçüncü dizide oyundasınız. Yakın dostunuz, yakın arkadaşınız.
Sevdiğimiz bir arkadaşımız İsmail. Ee, bu heyecanlı gününde onu desteklemeye geldik. Güzel olacak. Güzel bir oyun izleyeceğiz bence.
Hemen efendim aslında bazı e, yorumların da önünü kesmiş de oldunuz. Sosyal medyadan da yapmış oldunuz ama beraber oynadığınız bir sosyal medya, sosyal medya diyorum özür, özür dilerim, dijital projede gerginlik anları diye verilmişti her şey.
Ya galiba biraz yanlış anlaşıldı.
Evet.
O aramızdaki o şakalaşma. Ee, İsmail benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Ee, gerçek olmadığı için bir sorun yok. Gerçek olsaydı sorun vardı. Ee, biraz yanlış anlaşıldı hepsi bence biraz. Ee, bence bir problem yoktu yani.
Bugün neler bekliyoruz aslında? Nasıl bir oyun bekliyoruz diyelim.
Ya uzun zamandır hazırlandığını biliyorum. İçeriğini çok fazla bilmiyorum oyunun. İşin gerçeğini konuşmak gerekirse. Ama çok güzel gözüküyor. Bence iyi bir oyun izleyeceğiz. Yollar açık olsun.
Efendim eski partnerinizle de karşılaştığınız bir ufak bir hasret giderme de oldu.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz bu karşılaşma için? Ve dizi hakkında da aslında dizi hakkında yorumunuz ne oldu?
Ya Bereketli Topraklar e, yolculuğu biraz kısa oldu.
Evet.
Tabii bu işe başladığınızda e, iyi bir duyguyla, iyi bir niyetle başlıyorsunuz ama her zaman öyle olmuyor. Ben şuna inanıyorum. Seyircisi izlediğinde iyi de izlemediğinde kötü olmamalı. Oradan da profesyonelce almamız gerekenleri alıp hayatımıza devam edeceğiz. Ee, o projenin yolculuğu da o kadardı. Ee, daha iyi olabilirdi. Dersler çıkarmak lazım.
Sebepleri var mıydı efendim? İlk defa sizin bir işiniz bu kadar erken bitti aslında.
Ya bu,
Dünya çapında tanınan bir oyuncu, sevilen bir oyuncusunuz da.
buna tabii çok uzun uzun bunu e, cümleler de kurabilirsiniz ama bu aslında seyircinin cevap vereceği, seyirciye sormamız gereken bir şey.
Evet, oyunda başlamak üzere.
Ee, bakacağız.
Engin Akyürek bu sezon tekrardan dönecek mi yoksa bu, bu sezon off olarak mı geçecek?
Şu anda çok bilmiyorum ama görünürde işte Ertesi bir akşamın ikinci sezonu gözüküyor.
Evet.
Ne zaman olacak tam olarak bilmiyorum. Ee, şu anda o var sadece.
Efendim yurt dışında geniş hayran kitlesine sahipsiniz aslında. E, baktığınız zaman Kuzey Kore olsun, Çin olsun. Neler söyleyeceksiniz sizi görünce? E, evet.
Kuzey Kore?
Çin, <laughs> Japonya. <laughs> Kim Jong'u gitti aklımız. <laughs> Neler söyleyeceksiniz efendim yurt dışındaki hayran kitleniz için?
Valla sağ olsunlar. Ee, ya burada yaptım, ben bunu hep söylüyorum. Burada yaptığımız bir işi dünyanın farklı yerlerinde izlenmesi, takdir edilmesi çok kıymetli. Sadece kendi adıma değil, bu mesleği yapan, bu işin içinde olan herkes için çok kıymetli. Umarım bunu devam ettirebiliriz.
Türk dizileri yurt dışında da tanıtımlarında da katılıyorsunuz zaten.
Burada kalmasın.
Ödül törenleri de oluyor. Bunlar için neler söyleyeceksiniz? Artık Türk oyuncular dünyaya da açıldı.
Devam et dedi. Devam et. Ben hayatımda daha daha iyi gittim.
Efendim, pardon, ben bir şey daha sormak istiyorum.
Buyurun.
Beren Saat'in klibini seyrettiniz mi?
Oraya gelecektim.
İzledim. İzledim.
Nasıl yorumladınız?
Ben beğendim. Güzel olmuş bence.
Şarkıcılığı nasıl buldunuz?
Bence güzel olmuş. Yapmak istemiş. Yapmış. Güzel olmuş bence. Sağ olun.
Peki o zaman efendim çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.